Değerli hocalarım, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda iki bin on üç okul öncesi eğitim programı dahil programlar tarihçesini işleyeceğiz. iki bin yirmi dört Maarif modeli programlardan Ö S Y M ne sormuş, bunu konuşacağız. Bu sorularımızı çözmeye başlamadan önce kısa bir açıklama yapalım. Şimdi YouTube'a ortalama olarak otuz beş kırk videodan oluşan bir soru çözüm analiz videolarını Kasım ayına kadar yükleyip bitirmiş olurum. Bu videolarımızdan verim alabilmeniz için şu şekilde yapabilirsiniz. Öncelikli olarak değerli hocalarım, diyelim ki yaklaşımlar dersinden başlayalım. Yaklaşımlar dersinin önce konu anlatımını e, hocanızdan dinleyin ya da kaynaktan çalışıyorsanız kaynaktan yaklaşımlarla ilgili konusunu bitirin. Ardından bizim kanala gelin, yaklaşımlarla ilgili çıkmış sınav sorularının analizini dinleyin. Yaklaşımlarla ilgili çıkmış sınav sorusunun analizi dinledikten sonra piyasadaki soru bankalarından yaklaşımlarla ilgili sorularını çözüp pekiştirirsiniz. Sonra ikinci derse geçtik. İkinci dersimiz programlar. Programlarla ilgili konuyu çalışın. Ardından bizim kanaldan programlarla ilgili çıkmış sınav sorularını çözün. En son gidip piyasadaki programlar e, sorularını çözebilirsiniz. Bu şekilde süreç içerisindeki videoları ders ders izleyin. En son Mayıs ayında, Haziran ayında ya da sınava girmeden son bir hafta önce de mutlaka bu videoları daha önce izlemiş olsanız bile baştan sona kadar hızlı bir tekrar amaçlı izleyebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız çok fazla sizlere katkısı olacaktır. Bir daha söyleyelim, Kasım ayına kadar da ama e, tabii bir aksilik çıkmazsa Kasım ayına kadar branş branş ders ders çıkmış sınav sorularının analizini sistemden e, yüklemiş olacağım. Yani YouTube'a yüklemiş olacağım. İnşallah başarınıza katkı sağlayacaktır değerli hocalarım. Bununla ilgili varsa bir sorunuz bana yorumlarda ya da Instagram adresinden de ulaşabilirsiniz. Kasım ayında bizim kendi derslerimiz başlıyor. O dersler başlamadan, çünkü süreç içerisinde çok yoğun bir tempodayız. Tüm okul öncesi Ö B T dersleri bende. Yoğun bir tempoda oluyor süreç içerisinde. O sürecimiz başlamadan inşallah bu videoları sizlere yetiştirmiş olacağım. Şimdi değerli hocalarım, okul öncesi eğitim programları kısmından Ö S Y M şimdiye kadar üç soru hariç diğer tüm soruları iki bin on üç okul öncesi eğitim programından sordu. üç tane soru sıfır otuz altı aylık çocukların programı. Kalan diğer soruların tamamı iki bin on üç okul öncesi eğitim programından geldi. iki bin yirmi beş okul öncesi Ö B T sınavında e, birçok hocamız hataya düştü. Maarif modelini sadece çalışanlar vardı ya da sadece iki bin yirmi dört okul öncesi eğitim programı çalışanlar vardı ama Ö S Y M ne yaptı? iki bin yirmi beş okul öncesi Ö B T'de gitti iki bin on üç okul öncesi eğitim programından soru getirdi. Yani normal şartlarda şu mantığı kurdular. İşte günümüzde şu an e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda Maarif modeli ve iki bin yirmi dört okul öncesi eğitim programı kullanılmakta. iki bin on üç şu an güncel olarak kullanılmamakta ama Ö S Y M burada iki bin yirmi dört okul öncesi eğitim programı ya da Maarif modeli diye bir e, ders akışı bizlerin karşısına getirmiyor. Ö S Y M'nin bizlere soru olarak soracağı kısım şu: programlar tarihçesi. Programlar tarihçesi olduğundan dolayı biz burada elli üç, doksan dört, seksen dokuz, iki bin iki, iki bin altı, iki bin on üç, iki bin yirmi dört Maarif modeli dahil tüm her, e, her programı da bilmemiz gerekiyor. Ben olmuş olsam sadece iki bin yirmi dörtte çalışmaz, iki bin on üç Maarif modeli ve programlar tarihçesiyle ilgili tüm bilgilere çalışmış olurdum. Bir soruda zaten biliyorsunuz ki hayati öneme sahip.
Şimdi bunu söyledikten sonra değerli hocalarım birinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki öğretmen uygulamalardan hangisi iki bin on üç okul öncesi eğitim programı özelliğiyle çelişmektedir? Yani ineceğiz şıkların birinde hata yapmış. Bakalım hangi şık hatalı bizim için. Adana'da diyor ki Kadir öğretmen gerekli gördüğü durumlarda daha önceki zamanlarda ele aldığı kazanım ve göstergeyi dönem içerisinde birkaç kez tekrardan ele almıştır. Şimdi bir öğretmen kazanım ve göstergeleri farklı etkinliklerle birden fazla tekrar tekrar ele alıyorsa bu programın sarmal olduğunu gösterir. Sarmallık özelliğiyle ilişkilidir. Hocam sarmallık ne demektir? Sarmallık kazanım ve göstergelerin süreç boyunca ihtiyaç duyulduğu etkinliklerle tekrar tekrar ele alınmasıdır. Şimdi kazanım ve göstergeleri süreç boyunca tekrar tekrar ele alırsak tabii ki diyelim ki bir kazanımı sadece bir kere mi ele alırsak daha kalıcı olur, yoksa birden fazla mı? Tabii ki birden fazla daha fazla ele alırsak kalıcılığı ve pekiştirmesi daha fazla olmuş olur. Okul öncesi dönemdeki çocukları hızlı ve değişim, e, hızlı değişim ve gelişim içerisinde olduğundan dolayı, aynı zamanda öğrenme birikimli bir süreç ilerlediğinden dolayı programın sarmallık özelliği benimsemiştir. Sarmallık demek kazan ve göstergelerin süreç boyunca ihtiyaç duyulduğu durumlarda farklı etkinlikler aracılığıyla tekrar tekrar ele alınmasıdır. Kadir öğretmen bir kazan ve göstergeyi birden fazla ele almıştır. Bu programımızın sarmal özelliğiyle ilgilidir. Kadir öğretmenin yaptığı bir hata bulunmamaktadır. Bursa'ya bakalım. Murat öğretmen seçtiği kazan ve göstergeler doğrultusunda çalıştığı okulun çevresinde çocukların her gün karşılaştıkları durumları kullanarak etkinlik hazırlamıştır. Şimdi bu öğretmen ne yapmış? Çocukların her gün karşılaştığı durumları kullanmış. Yani çocukların yakın çevresinden yararlanmış. Murat öğretmenin değerli hocalarım ele aldığı ifade çocukların günlük yaşam deneyimlerini, günlük yaşam deneyimlerini ve yakın çevre olanaklarını eğitim amaçlı kullanmış. Zaten iki bin on üç okul öncesi eğitim programımızda günlük yaşam deneyimlerini ve yakın çevre olanaklarını eğitim amaçlı kullanır diye bir ilke var. Murat öğretmenin de yaptığı bir hata bulunmuyor. Şimdi Murat öğretmenden şöyle bir ifade de karşımıza gelebilir. Yakın çevre olanaklarını eğitim amaçlı kullanır ifadesi. Unutmayalım ki bir öğretmen hazır planı kullanıyorsa çocukların yakın çevre olanaklarını göz ardı etmiştir. Derslerimizde biz bunu sürekli vurguluyoruz. Sınavda bize bir senaryo verip bu senaryo doğrultusunda öğretmenin yaptığı hata nedir diyerse, öğretmenimiz hazır plan kullanıyorsa yakın çevre olanaklarını göz ardı etmiştir. Lütfen bu ifadeye de dikkat edelim. Ceyhan'a bakalım. Engin öğretmen aylık planda ele aldığı kazanım ve göstergeleri gerçekleştirme durumunu planın değerlendirme bölümüne kaydetmiş. Gelecek ayın plan hazırlığında bu bilgileri göz önünde bulundurmuştur. Bu öğretmen ne yapmış? Değerlendirme, değerlendirme çok yönlüdür. Bu öğretmenin de yaptığı bir hata yok. Kazan ve göstergeleri değerlendirmiş ve bu doğrultusunda etkinliklerini planlamıştır. Denizli'ye bakalım. Yakup öğretmen belirlediği kazan ve göstergeleri çocuklarla çalışırken hayvanlar, mevsimler, ailem ve ben gibi konulardan yararlanmıştır. Şimdi bizim programımızda konu merkezli, tema merkezli ifadeler doğru mu? Hayır değerli hocalarım, bizim amacımız konu ya da tema öğretmek değildir. Bizim amacımız kazanım ve göstergeleri çocuklara kazandırmaktır. Ama kazanım ve göstergeleri çocuklara kazandırırken de ne yapıyoruz? Farklı konulardan yararlanıyoruz. Yakup öğretmene dikkat edecek olursak burada konuları öğretme niyetiyle değil de konulardan yararlanarak kazanım ve göstergeleri çocuklara kazandırmak istemiştir. Yakup öğretmenin de yaptığı bir hata yoktur. Yakup öğretmenin ifadesi bizi nereye götürecektir?
Temalar, konular, amaç değil, amaç değil, araçtır ilkesine götürecektir. Denizli'de doğru. Şimdi Edirne'ye bir bakalım. Edirne'de diyor ki Emine öğretmen dönem boyunca yaptığı bütün etkinlikleri, bak ne diyor? Tüm etkinlikleri bütünleştirmiş etkinlik yapısına planlamış ve her etkinlik için aile katılım çalışmasına yer vermiştir. Emine öğretmen hatalı davranmıştır. Hangi ilkeye peki hatalı davranmıştır? Çok iyisin. Hocam dengelilik ilkesine hatalı davranmıştır, aykırı davranmıştır. Dengelilik ne demektir? Dengelilik süreklilikten kaçınmaktır. Evet hocam, bütünleştirilmiş etkinlik uygulayamaz mı? Uygulayabilir ama dikkat edelim, bizim e, bireysel etkinliğimiz var, küçük grup etkinliğimiz var, büyük grup etkinliğimiz var, bütünleştirilmiş etkinliğimiz var. Bir öğretmen dönem boyunca hepsini bütünleştirilmiş etkinlik yapısına planlıyorsa büyük grubu, küçük grubu, bireyseli göz ardı etmiştir. Dengelilik demek hepsine belli bir oranda yer vermektir. Bazı etkinlikler şimdi e, hareketli olabilir, bazı etkinlikler pasif hare, e, hareketler içeren etkinlik olabilir. Bir öğretmen sürekli hareketli etkinliklere yer verirse dengeli aykırı olur. Ya da matematik etkinliğini seviyorsun, sürekli bir ay boyunca matematik etkinliğine yer verdin. Yine dengeliliğe aykırıdır. Ya da sürekli etkinliklerini iç ortamda işledin. Yine dengeli aykırıdır. Dengelilik diyor ki bazen iç ortamda, bazen dış ortamda, bazen hareketli etkinlikler, bazen pasif etkinlikler ya da etkinlik çeşitlerinde oransal uyumu sağlaman lazım. Bir öğretmen belirli bir yere yoğunluk verip diğerlerini göz ardı ediyorsa dengeliliğe aykırı davranmıştır. Bu öğretmenimiz de sadece bütünleştirilmiş etkinlik yapısında planlamış, bireyseli küçük grubu, büyük grubu göz ardı etmiştir. Dengeliliğe aykırı davranmıştır. Bu sorumuzun cevabı Edirne oldu mu? Edirne olmuştur. İkinci sorumuzda tanım sorusu. Bu arada bunlar Ö S Y M'nin sorduğu sorular. Bu sorumuzda diyor ki hangisi bütünleştirilmiş etkinliğin tanımıdır? Şıkları bir analiz edelim. Birden fazla etkinliğin uygun geçişlerle bir araya getirilmesiyle oluşan etkinlik çeşididir. Cevabımız çıktı. Cevabımız Adana. Bütünleştirilmiş etkinliktir. Değerli hocalarım, bütünleştirilmiş etkinlik demek, unutmayalım, birden fazla etkinliği ardı ardına uygulamak değildir. Birden fazla etkinliği uygun geçişlerle bir araya getirmen lazım. Diyelim ki fen etkinliğini işledin, ardından matematik, ardından müzik, bu bütünleştirilmiş olur mu? Olmaz. Bütünleştirilmiş olabilmesi için birden fazla etkinliğini uygun geçişlerle bir araya getirmen gerekiyor. Peki Adana'daki ifade doğru mudur? Doğrudur. Bursa hangisinin tanımı peki? Aynı kazanımlara ulaşmayı amaçlayan, aynı kazanım, aynı yöntem, aynı teknik, aynı materyal ve bütün çocukların bir arada yaptığı etkinliktir. Değerli hocalarım, bütün çocukların aynı yöntem, teknik, aynı kazanım ve gösterge, aynı materyali kullanarak aynı çalışmalar yaptığı etkinlik türü büyük grup etkinliği midir? Büyük grup etkinliğidir. Ceyhan, çocukların, bak dikkat et şuraya, kutucuk içine alayım şurayı. Bireysel ilgi yetenekleriyle gelişim özellikleri dikkate alınarak onların potansiyel gelişimlerini desteklemek amacıyla planlanan etkinliklerdir. Değerli hocalarım, çocukların kendi başına, yalnız başına yaparak yaşayarak öğrendiği bireysel ilgi yetenekleri doğrultusunda yaptığı etkinlikler bireysel etkinlik midir? Bireysel etkinliktir. Ceyhan'daki ifade de bireysel etkinliğin tanımıdır. Denizli, çocukların yaş, gelişim özelliği, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda gruplara ayrılarak farklı çalışmalar yaptığı etkinliktir. Değerli hocalarım, bir öğretmen sınıfı farklı gruplara ayırıp ve her grup farklı çalışma yaparsa, farklı yöntem teknik uygularsa bu küçük grup etkinliği olur mu? Küçük grup etkinliği olmaktadır.
Edirne'ye bakalım. Çocuğun kendi başına yaparak yaşayarak, yine ne dedi? Kendi başına dedi. Çocuğun kendi başınası demesi bireysel yaptığını gösterir. Bireysel etkinliğin yine bu tanımıdır. Bireysel etkinliğin tanımıdır. Burada şuna dikkat edelim değerli hocalarım. Küçük grupla büyük grup karışabiliyor. Bütünleştirilmiş bireysel karışacak bir kısım yok. Bütünleştirilmiş ne demek? Birden fazla etkinliğin uygun geçişlerle bir araya getirmesidir. Peki bireysel etkinlik ne demek? Çocuğun bireysel ilgi, gereksinim ve yetenekleriyle gelişim özellikleri dikkate alınarak çocuğun kendi başına yaparak yaşayarak öğrenmesini amaçlayan etkinliklerdir. Bunlarda sıkıntı yok. Küçük grupla büyük grup karışabiliyor. Unutmayın değerli hocalarım, eğer ki çocuklar aynı yöntem teknik, aynı kazanımı, aynı materyali kullanıp aynı çalışmayı yapıyorsa bu büyük gruptur. Eğer ki çocuklar gruplara ayrılarak farklı yöntem teknik, farklı materyal ve farklı çalışmalar yapıyorsa da bu küçük gruptur. Bazı kaynaklarda burada hatalı bir bilgi var. Diyor ki çocukların sayısı çok az ise bu küçük grup, sayısı fazla ise bu büyük grup. Böyle bir ilgi yok değerli hocalarım, böyle bir bağlantı yok. Küçük grup büyük grup olacağı sayı belirlemez. Yani bir öğretmen diyelim ki yirmi kişilik bir sınıfı ikişer kişilik on gruba ayırdı. İki kişiden az grup olur mu? Olmaz. En az iki kişi olması lazım. Tamam. yirmi kişi var. Bunları ikişerli olarak on gruba ayırdı. Bu gruplara aynı yöntem teknik, aynı kazanım ve gösterge, aynı materyal verirse bu küçük grup olur mu? Hayır değerli hocam. Bu küçük grup olmaz. Küçük grup olabilmesi için farklı yöntem teknik, farklı materyal ve çocuklar farklı çalışma yapıyor. He, o zaman hocam aklımda şöyle kalsın mı? Kalsın. Nasıl kalacak? Eğer ki çocuklar farklı yöntem teknik, farklı materyal ve farklı çalışma yapıyorsa bu küçük grup. Çocuklar aynı yöntem teknik, aynı materyal ve aynı çalışmaları yapıyorsa da bu büyük grup etkinliği olacak mıdır? Bu büyük grup etkinliği olacaktır. Aklınızda bulunsun. Şimdi iki bin on üç okul öncesi eğitim programında değerli hocalarım bireysel, bütünleşik, e, küçük grup ve büyük grup etkinlik çeşitleri vardı. iki bin yirmi dörtte bir de ne eklendi buna? iki bin yirmi dörtte rutin etkinlik eklendi. Rutin etkinlik şöyle yazalım. Rutin etkinlik iki bin yirmi dörtte eklendi. iki bin yirmi dört yazalım buraya. iki bin on üç bunlar hepsi var. iki bin yirmi dörtte yine var. iki bin yirmi dörtte ekstradan rutin etkinlik eklendi mi? Rutin etkinlik eklendi. Peki rutin etkinlik ne demek değerli hocam? Rutin etkinlik her gün düzenli şekilde tekrar eden etkinliktir. Yazalım. Her gün düzenli şekilde düzenli şekilde tekrar eden tekrar eden etkinliklerdir. Hocam her gün düzenli şekilde tekrar eden etkinlikler neler? Bugün değerli hocam toplanma her gün yapılır değil mi? Toplanma. Temizlik, temizlik. Kahvaltı her gün değil mi? Kahvaltı yapılıyor. Ya da değerli hocalarım her gün güne başlama olur değil mi? Güne başlama zamanı. Güne başlama. Ya da her gün günü değerlendirme olur. Günü değerlendirme. İşte değerli hocalarım ya da her gün açık alanda oyun. Oyun diyelim. O zaman her gün düzenli şekilde bir etkinlik tekrarlıyorsa bu da rutin etkinliktir. Beslenme, dinlenme, öz bakım çalışmaları, toplanma, etkinlikler arası geçiş, güne başlama, günü değerlendirme ya da serbest seçim zamanları ya da öğrenme merkezlerinde oyun. Bunlar hepsi de rutin etkinlik olarak geçmekte midir? Rutin etkinlik olarak geçmekte. Lütfen buna da dikkat edelim. Belki bu yıl yani iki bin yirmi altı yılında sınavda gelebilir rutin etkinlik. Rutin etkinlikten gelirse nasıl gelir? Aklınızda bulunsun. bir, iki, üç, dört öncül verir. Der ki yukarıdakilerden hangileri rutin etkinlik kapsamında sayılır?
A ya da birinci öncül öğrenme merkezlerinde oyun, açık alanda oyun, serbest seçim zamanları, güne başlama, günü değerlendirme, etkinlikler arası geçiş, toplanma, temizlik, öz bakım, bu saydıklarımın tamamı rutin etkinlik midir değerli hocalarım? Rutin etkinliktir. Geçelim bir sonraki sorumuza, soru üç. Şimdi soru üçü çözmeden önce bir şıkları sizle beraber inceleyelim. Eklektik ne demek? Benimle beraber cevapla. Eklektik ne demek hocam? Eklektik demek farklı, çocuk merkezli, çocuk merkezli kuramlardan, kuramlardan sentezlenmektir. Sentezlenmektir. Hocam farklı çocuk merkezli kuramlardan sentezlenmek ne demek? Şimdi değerli hocalarım, bizim programımız eklektik programdır. Eklektik demek yirmi birinci yüzyıl insanı yetiştirmek için farklı çocuk merkezli modellerden, farklı çocuk merkezli kuramlardan yararlanarak bir sentez oluşturmasıdır. Örnek olarak iki bin on üç okul öncesi eğitim programımız çoğunlukla HighScope ve Head Start'tan yararlanarak oluşturmuştur. Mesela çember saatini biz günü değerlendirme e, ya da güne başlama zamanı olarak aldık, kendi programımıza uyguladık. Ya da değerli hocalarım, HighScope'da ilgi köşesi vardı. Biz bunu iki bin on üç programımızda öğrenme merkezi olarak değiştirdik. Yani farklı kuramlardan yararlanması eklektiktir. iki bin yirmi dört programımız ise iki bin on üçe oranla daha fazla eklektik. Çünkü iki bin yirmi dörtte piramitten yararlanılmış, Montessori'den yararlanmış, Reggio'dan yararlanmış, Orman Okulu'ndan yararlanmış, Head Start'tan, HighScope'dan iki bin yirmi dört çok daha fazla eklektiktir. O zaman özetleyelim. Eklektik ne demek? Farklı çocuk merkezi kuramlardan yararlanmaktır. HighScope'dan, Head Start'tan, Montessori'den yararlanıp kendi programımıza bir şeyler katmamız, almamız, eklememiz eklektik özelliğidir. Değerlendirmenin çok boyutlu olması ne demek? Değerli hocalarım, çocuk açısından değerlendirme var bizde. Program açısından değerlendirme var bizde. Öğretmen açısından değerlendirme var bizde. Ya da değerli hocalarım, etkinliklerin sonunda etkinlik değerlendirmesi var. Dikkat ederseniz sadece program değerlendirilir, sadece çocuk değerlendirilir gibi bir ifade duyamazsınız. Paragrafa baktınız, peki sınavdaki mantığımız ne olacak? Paragrafa baktınız, bir öğretmen genel bir değerlendirme yapıyorsa değerlendirme ifadesi ister çocuk için, ister program için, ister öğretmen için, ister etkinlikler için nerede olursa olsun biz buna ne diyeceğiz? Değerlendirmenin çok boyutlu olmasıyla ilişkilidir diyeceğiz mi? İlişkilidir diyeceğiz. Geldikten sonra dengeli olması. Birinci sorumuzda dengeli olmayı açıklamıştık. Dengelilik ne demekti? Süreklilikten kaçınmaktı. Sadece bilişsel alana, sadece bütünleştirilmiş etkinliğe, sadece fen etkinliklerine ya da sadece matematik etkinliklerine ya da sadece hareketli etkinliklere ağırlık vermek değildir. Hepsini belli bir oranda geliştirilmesidir. Dengelilik süreklilikten kaçınmaktır. Konuların araç olması, evet bizim temalar, konuların öğretimi esas değildir. Tema ve konular aracılığıyla kazan ve göstergeler kazandırılır. O zaman ne diyeceğiz? Tema ve konular amaç değil, araçtır. Bir önceki sorumuzda ne diyordu? Bir öğretmen kazan ve göstergeleri çocuklara kazandırmak için aile, ben, sevgi gibi konulardan yararlanmıştır. Konuları araç olarak kullanıyoruz.
Esneklik. Evet değerli hocalarım, esneklik daha önce Ö S Y M tarafından e, iki defa soru soruldu esneklikte. Esneklik ne demek? Programın çocuğun, çevrenin, ailenin değişen özelliklerine göre uyarlamaya ya da bireyselleştirme yapmaya uygun olmasıdır. Öğretmenin ortaya çıkabilecek anlık ve günlük değişikliklere göre gerekli düzenlemeler yapılabilmesidir. Hocam ortaya çıkabilecek, bak ortaya çıkabilecek anlık ve günlük değişimlere göre, değişimlere göre düzenleme yapmak ne demektir? Hocam diyelim ki senin bugün ne yaptın? Bir açık havada bir etkinlik planladın. Gittin onu uygulayacaksın. Bugün yağmur yağdı ya da çok aşırı dışarıda e, yapamayacak şekilde bir hava durumu oluştu. Yapmak zorunda mısın? Hayır. Ne yaparsın? Onu değiştirirsin. Ya da bugün sınıf ortamındasın. Etkinliğini işlerken işte pencereden bir sineğin kaçması, çocukların ilgisinde sineğe yönelmesi. Sineğe yöneldiği zaman program bize diyor ki sen evet bir plan hazırladın ama onun üzerinde değişiklikler yapabilirsin. İlgisi sineğe gittiyse sen etkinliğini o şekilde düzenleme yapabilirsin. Ya da diğer hocalarım, bizim programımızda çeşitli alanlarda kazanım ve göstergeler var. Ama program bize diyor ki ihtiyaç duyulduğu durumlarda programda yer almayan kazanım ve göstergelerde eğitim planına eklenebilir mi? Eğitim planına eklenebilir. Yeter ki Türk Milli Eğitim'in genel amaçlarına, okul öncesi eğitimin genel amaçlarıyla çatışmasın. Okul öncesi eğitimin genel amaçlarına ya da o Türk Milli Eğitim'in genel amaçlarına ya da programın felsefesiyle çatışmayacak şekilde her türlü kazanım ve göstergeleri, yani programda olmayan kazanım ve göstergeyi plana ekleyebilirsin. Bu da esneklik özelliğidir. Bu da esneklik özelliğidir. Yanlış hatırlamıyorsak bu soru iki bin yirmi beş okul öncesi Ö A B T'nin sınav sorusuydu. Bak soruda ne diyor? Şunu böyle kutucuk içine alalım. Soruda diyor ki bir öğretmen Kars'taki okul öncesi eğitim kurumunu ziyaret etmiştir. Bu süreçte okuldaki çocukları ve öğretmenleri gözlemlemiştir. Burada bir şey var mı? Yok. Kendisinin iki ay önce ele aldığı aylık plandaki kazanım ve göstergeleri bu okulda öğretmen yeni ele almış. Ele alınan kazanım ve göstergeleri ise kendisinin henüz kullanmadığını ve buradaki öğretmenlerin, bak bizim soru çözülecek kısım şu, programda yer olmayan, programda olmayan kazanım ve göstergeleri etkinliğe eklemiş diyor. Programda olmayan bir kazan ve göstergeyi öğretmen, şuradayım dikkat et, programda olmayan bir kazan ve göstergeyi öğretmen eklerse bu programın esneklik özelliğiyle ilişkilidir. Esneklik ne demekti? Esneklik programda olmayan bir kazan ve göstergeyi programa da ekleyebilmek demekti. Çünkü programımız diyor ki bizim çerçeve kazan ve göstergelerimiz var, bizim işte e, çeşitli e, plan programlarımız var ama Türk Milli Eğitim'in genel amaçlarıyla, okul öncesi eğitimin genel amaçlarıyla ya da programın temel felsefesiyle çatışmayacak şekilde sen gerekli eklemeleri, çıkarmaları, düzenlemeleri yapabilirsin. Bu öğretmen bir kazanım ve göstergeyi programa eklemiştir, düzeltme, ekleme yapmıştır. Bu da esneklik özelliği ilişkili midir? Esneklik özelliğiyle ilişkilidir. Bunu ekleklikle karıştırmayın Adana'yla. Adana farklı çocuk merkezi kuramlardan yararlanıp eklemekti. Burada ise programda olmayan bir kazan ve göstergeyi eklemiş. Bu ekleklik değildir, esneklik özelliğiyle ilişkilidir değerli hocalarım. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza diyor ki okul öncesi eğitim programında aylık plan öğretmenin çalıştığı çocuk grubunun gelişimini desteklemek için çeşitli süreçleri içeren bir plandır. iki bin on üç, yine iki bin on üçten soru sorulmuş. iki bin on üç okul öncesi eğitim programına göre aylık plandaki süreçlerden biri değildir. Şimdi bunu anlatacağım size değerli hocalarım. Bunu anlatmadan önce şöyle bir açıklama yapalım.
iki bin on üçte hangi çerçeve planlarımız vardı? iki bin yirmi dörtte hangileri var? Maarif'te hangileri var? Maarif'te, Maarif modelinde. Değerli hocalarım, iki bin on üç okul öncesi eğitim programımızda aylık plan var mı? Var. Aylık planla beraber gün içerisindeki yapılan çalışmaların çerçeve halinde bulunduğu günlük eğitim akışı var mı? Günlük eğitim akışı bulunur. Bir de iki bin on üçte ne var değerli hocalarım? Etkinlik planı yer alıyor mu? Etkinlik planı yer alıyor. iki bin yirmi dörtte değerli hocalarım, iki bin yirmi dörtte yine aylık plan var. iki bin yirmi dörtte yine aylık plan var. Ama iki bin yirmi dörtte günlük eğitim akışı ve etkinlik planı yok. iki bin yirmi dörtte günlük eğitim akışı ve etkinlik planı birleştirilerek tek çatı altında günlük plan olarak düzenlenmiş midir? Günlük plan olarak düzenlenmiştir. Maarif modele bakacak olursak Maarif modelde de yine iki bin yirmi dördün aynısı. Maarif modelinde aylık plan var. Maarif modelinde günlük plan var mı? Günlük plan var. Önce sizlerden ricam bunu bilmeniz. iki bin on üçte ne var? iki bin yirmi dörtte ne var? Maarif'te ne var? iki bin on üçte aylık plan, günlük eğitim akışı ve etkinlik planı yer alır. iki bin yirmi dörtte aylık plan, günlük eğitim akışı etkinlik planı yok. Günlük eğitim akışı ve etkinlik planı birleştirilip günlük plan haline gelmiştir. Maarif'te de yine iki bin yirmi dördün aynısı mı? Aynısı. Önce bunu bileceğiz mi? Bunu bileceğiz. Bunun dışında değerli hocalarım şöyle bir boş sayfa açalım. Boş sayfa. iki bin on üç programındaki aylık plan süreçleriyle iki bin yirmi dört programındaki aylık plan süreçlerini bir kıyas yapalım. Şöyle bir tablolaştıralım değerli hocalarım. iki bin on üçteki aylık planda ne var? iki bin yirmi dörtteki aylık planda ne yer almakta değerli hocalarım? Şimdi iki bin on üçteki aylık plana bakacak olursak değerli hocalarım, okulun adı, öğretmenin adı, soyadı, tarihi, yaş grubu zaten sol üst köşede yer alır. Önce değerli hocalarım ne var? Kazanım ve göstergeleri iki bin on üçte göre daha doğrusu kazanım ve göstergeleri doldurmamız gerekiyor. O ay diyelim ki Eylül ayındayız. Eylül ayında kullanacağımız kazanım ve göstergeleri dolduruyoruz. İkincisi değerli hocalarım, Eylül ayı içerisinde, tabii her ay için bunu doldurmamız gerekiyor. Eylül ayı içerisinde yer aldığımız kavramları dolduruyorsunuz. Kavramlar başlığı da var mı? Var. Ardından o ay değerli hocalarım varsa bir belirli gün ve haftalar, burayı dolduruyoruz. Belirli gün ve haftalar var mı? Belirli gün ve haftalar bulunur değerli hocalarım. Aile katılım çalışması yer alıyor mu? Evet, aile katılım çalışması yer alıyor. Aile katılım çalışmalarını o ay kaç tane aile katılım çalışması planlıyorsak oraya dolduruyoruz. O ay yapacağımız varsa bir alan gezisi yine plana dolduruyoruz. Alan gezisi bölümü bulunur. Bir de değerlendirme bölümü var mıdır? Değerlendirme bölümü bulunuyor değerli hocalarım. O zaman kazanım ve gösterge, kavramlar, belirli gün ve haftalar, aile katılımı, alan gezileri ve değerlendirme olmak üzere altı tane süreçten oluşur mu? altı tane süreçten oluşur. Peki iki bin yirmi dörtte ne var hocam? iki bin yirmi dörtte yine kazanım ve gösterge var mı değerli hocalarım? Tabii ki iki bin yirmi dörtte yine kazanım ve gösterge, kazanım ve gösterge bulunur. iki bin yirmi dörtte yine kavramlar var mı? Evet, iki bin yirmi dörtte yine kavramlar bulunur değerli hocalarım. iki bin yirmi dörtte yine belirli gün ve haftalar bulunur mu? Evet.
Belirli gün ve haftalar bulunur. iki bin yirmi dörtte aile katılım çalışmaları yer alıyor mu? Değerli hocalarım unutmayın. iki bin yirmi dörtte ilk defa toplumsal katılım gelmiştir. Unutmayalım. Toplumsal katılım ifadesi ilk defa iki bin yirmi dörtte geldi. Bu yüzden iki bin yirmi dörtteki aylık planda ne var? Aile ve toplum katılımı var mı? Toplum katılımı bulunur. O zaman toplum bu ifadesi burada eklenmiştir. iki bin yirmi dörtte alan gezileri var mı? Hayır değerli hocalarım. Alan gezileri ifadesi iki bin on üçte kaldı. iki bin yirmi dörtte alan gezisinin ismi okul dışı öğrenme etkinliği olarak, okul dışı öğrenme etkinliği olarak değiştirildi mi? Okul dışı öğrenme etkinliği olarak değiştirildi. Değerlendirme var mı? Evet. iki bin yirmi dörtte de yine değerlendirme bölümü bulunur. Değerlendirme bölümü bulunur. iki bin yirmi dörtteki aylık planda o zaman neyi varmış? Kazan ve gösterge, kavramlar, belirli gün ve haftalar, değerlendirme, okul dışı öğrenme etkinliği, bir de aile ve toplum katılımı. iki bin on üç ve iki bin yirmi dörtteki aylık plan süreçleri bunlar. Ö S Y M iki bin on üç aylık planını iki defa sordu. iki bin yirmi dört aylık planını sormadı. Bu yıl karşınıza iki bin yirmi dört gelebilir. Lütfen dikkat edelim. iki bin on üçte kazan gösterge kavramlar, belirli gün ve haftalar, aile katılımı, alan gezisi, değerlendirme. iki bin yirmi dörtte kazan ve gösterge kavramlar, belirli gün ve haftalar, değerlendirme yine var. Ekstrada ne geldi burada? Ekstrada bir toplum katılımı ifadesi. Alan gezisinin ismi de okul dışı öğrenim etkinliği olarak değiştirildi mi? Okul dışı öğrenim etkinliği olarak değiştirildi. Bilginiz olsun değerli hocalar. Şimdi gelelim sorumuza. Sorumuzda neyi sormuş? iki bin on üçteki aylık plan süreçlerinden biri değildir. Yani sol taraftakilerden biri değildir diyor. Bir bakalım. Aile katılımı iki bin on üçteki aylık planda var mıydı? Vardı hocam. Özel gün ve haftalar var mıydı? Vardı. Değerlendirme var mı? Var. Alan gezisi var mı? Var. Etkinlikler diye bir başlık var mı? Hayır. Etkinlikler diye bir başlık iki bin on üçteki aylık plan süreçlerinde yok. Ö S Y M tarafından sorulmuş bir soru. Geldik. Aynı soru. Bak ters çevirip sorulmuş. Ters çevirip sorulmuş. Aynı soru. Yine soruda diyor ki hangisi aylık planda yer almaz? Ö S Y M aynı soruyu iki farklı yılla tekrar karşımıza getirdi. Hocam kazan ve gösterge var mıydı? Vardı. Kavramlar var mıydı? Vardı. Aile katılımı var mıydı? Vardı. Değerlendirme var mıydı? Vardı. Ne yok? Materyal diye bir başlık aylık planda yer almaz. Materyaller nerede yer alır hocam iki bin on üç programında? Hocam materyal başlığı etkinlik planı sürecinde yer alır mı? Etkinlik planı sürecinde yer almaktadır. Lütfen buna dikkat edelim. Hatta e, bahsedelim kısaca sözel olarak. Etkinlik planda neler var? Hocam etkinlik planında kazan ve göstergeler, kavramlar, sözcükler, materyaller, öğrenme süreci, değerlendirme, aile katılımı ve uyarlama bölümü var mı? Uyarlama bölümü var. Şimdi hatta yazalım. Bak şimdi havada kalmasın söylediklerimiz. Ama bu söylediğim iki bin on üçteki etkinlik planında. iki bin yirmi dörtte etkinlik planı var mı? Yok. Maarif'te var mı? Yok. Bunlar nerede yer alır? Etkinlik planında değil de günlük planda yer alır mı? Günlük planda yer almakta. Etkinlik planından hızlıca yazalım. Kazan ve göstergeler yer alır. Kavramlar yer alır. Sözcükler yer alır. Materyaller yer alır değerli hocalarım. Aile katılımı yer alır. Uyarlama, uyarlama yer alır. Bununla beraber bir de ne var? Öğrenme süreci var mıdır? Öğrenme süreci doldurulur.
Sorumuza dönecek olursak sorumuzda neyi sormuş? Aylık planı sormuş. Aylık planda materyal başlığı yok. Materyaller etkinlik planında yer almakta değerli hocalar. Geçelim altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda diyor ki güncellenen iki bin on üç okul öncesi eğitim programında öğretmenin hazırladığı güne başlama, oyun, etkinlik ve günü değerlendirme zamanı gibi rutin etkinlikleri içeren çerçeve plan aşağıdakilerden hangisidir? Bak değerli hocam soruda neyi sormuş? iki bin on üçü sormuş. iki bin on üçte eğitim programı diye bir ifade var mı? Yok. Hatta bir önceki soruma gel. Şurada bak kıyaslamıştık. iki bin on üçte üç tane vardı. iki bin on üçte günlük plan var mı? Yok. Günlük plan iki bin yirmi dörtte ve Maarif'te var. Bunu da sildim. Öğrenme süreci diye bir plan var mı? Yok değerli hocam. Bu öğrenme süreci etkinlik planı içerisinde yer alır. iki bin on üçte etkinlik planı vardır. Bir de günlük akış vardır. İkiye düşürdüm zaten hiç soruyu okumadan. Şimdi soruya gel. Ne diyor? Güne başlama, oyun, etkinlik ve günü değerlendirme zamanı. Değerli hocalarım bunlar günlük eğitim akışının bölümleridir. Şimdi sağ tarafa yarım günlük günlük eğitim akışının bölümlerini bir yazalım. Önce değerli hocalarım çocuklar güne, e, güne ilk olarak ne olması lazım? Sabah okula geldiği zaman güne başlama zamanı olması lazım. Güne başlama zamanında öğretmen çocukları karşılar. O gün yapacağı etkinlikler hakkında bilgi verir. Aynı zamanda çocukları mutlu ya da üzgün, yani duygularını ifade edebileceği bir ortam oluşturur. Çocukları karşılandığı ilk geldiği zaman hangi zaman dilimi? Güne başlama mı? Güne başlama zamanıdır değerli hocalar. Güne başlama zaman. Güne başlama zamanı yaptıktan sonra çocuklar öğrenme merkezlerinde ya da açık havada oyun oynayabilir. Öğrenme merkezlerinde ya da açık havada oyun oynadıkları zaman dilimine oyun zamanı denilir. Oyun zamanından sonra değerli hocalarım şu arada bir kahvaltı temizlik zamanı var. Kahvaltı temizliğini yaparlar. Ardından değerli hocalarım etkinlik zamanı bulunur. Etkinlik zamanı bulunur. Etkinlik zamanından sonra değerli hocalarım öğretmen çocuklarla bir araya gelip gün içerisindeki yapılan çalışmaları değerlendirdiği günü değerlendirme zamanı bulunur. Günü değerlendirme zamanı bulunur. En son çocuklar gittikten sonra öğretmenin program, çocuk ve öğretmen açısından üç farklı şekilde değerlendirdiği zaman bölümü de genel değerlendirme zamanı mıdır? Genel değerlendirme zamanıdır. Toplamda beş formattan oluşur. Şuradaki formatı paragrafa yerleştirmiş. Hangi çerçeve plandır diyor. Günlük eğitim akışı olacak. Cevabımız Edirne olmuştur değerli hocalarım. Evet, geldik. Yine aynı soru tarzı. Yani Ö S Y M dikkat edin. İki defa neyi sormuş? Aylık planı. İki defa da günlük eğitim akışını sormuş. Bir önceki sorumuzda şu ifadeleri paragrafa sıkıştırıp hangi plandır diyor. Cevap günlük eğitim akışı olacaktı. Bu soruda da diyor ki hangisi günlük eğitim akışında yer almaz? Yani şu beşini kabul edeceğiz. Güne başlama zamanı var mıydı? Vardı. Etkinlik zamanı var mıydı? Vardı. Oyun zamanı var mıydı? Vardı. Günü değerlendirme zamanı var mıydı? Vardı. Hikaye zamanı diye bir bak gel şimdi bir önceki sayfaya. Şu hikaye zamanı diye bir zaman diliminden bahsettik mi? Bahsetmedik. Hikaye zamanı diye bir zaman dilimi yoktur. Bazı hocalar diyor ki hocam kitap okumayacağız mı? Hikaye okumayacağız mı? Okuyabilirsin. Sen onu etkinliğin içerisinde okuyabilirsin değerli hocalarım. Ama hikaye zamanı diye bir günlük eğitim akışı formatı bölümü yoktur. Bilginiz olsun. Bu soruda yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi dört okul öncesi Ö A B T sınavında çıkmış olan bir sınav sorusuydu. Bilginiz olsun.
Evet, şimdi bu sorumuza geçmeden önce burada bir mola verelim. Bir sonraki videomuzda öğrenme merkezleriyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öğrenme merkezlerini e, hem iki bin on üçe göre hem iki bin yirmi dörde hem de Maarif'e göre kıyas yapacağız. Bir hayli uzun olacak. Bu videomuz burada yeterli. Bir sonraki videomuzda öğrenme merkezleriyle devam edeceğiz. Sevgilerle, saygılarla bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle değerli hocalarım.